Uçan Sağlıkçı, Adana Amatör Liglerinde takdir topluyor. Adana Amatör Liglerinde, sakatlık anlarında sahaya hızla giren ve hızla çözüm üreten bir sağlıkçı var, Buğra Canatar. MÜSADER üyesi olan Buğra Canatar, bir elinde buzluk, diğer elinde ise sağlık çantasıyla adeta uçuyor. Her adımı hızla, her müdahalesi profesyonellikle dolu. Çukurova Üniversitesi Anestezi Bölümü mezunu olan Canatar, sadece amatör futbolcuların sağlığına değil, aynı zamanda futbol sevgisine de dokunuyor. Instagram'da et kiraliktopcu adıyla paylaşımlar yapan Canatar, gençleri futbola teşvik etmek için sosyal medyanın gücünü sonuna kadar kullanıyor. Hem sağlık alanındaki uzmanlığıyla takımları güvence altına alırken, hem de amatör sporculara ilham veriyor. Buğra Canatar, sadece futbolcular için değil, amatör liglerin sağlık alanında daha fazla profesyonellik ve dikkat gerektirdiğini savunuyor. Sahadaki müdahaleleriyle örnek olan Canatar, aynı zamanda gençlerin sporla buluşması için aktif bir rol model. Futbol sahasında sağlık sadece bir müdahale değil, aynı zamanda bir tutku olmalı.
on dokuz Mayıs umudun adıdır. Geleceği aydınlatan gençlerimizin bayramı kutlu olsun.